Faz dördün üçüncü dizisi de bitti ama bölüm sonundaki bir ikinci sezon geliyor duyurusu da vardı. O yüzden bence güzel bir sezon finaliydi diyebiliriz. M C U'da işler artık çok değişiyor deyip haydi bölüme geçelim. Daha bölümün introlarında eski filmlerden replikler ve müzikler duymamızın bir yanına bu sefer logo sırasındaki müzik farklılığı bölümün Loki dışında başka bir şey içereceğini anımsatarak başladı ve evrenin oluşmasını hızlıca gördük. Hatta orada geçen gemi neydi bilemiyorum ama Taylor canım benim, senin kayıp mürettebatın olabilir mi diye böyle bir aklıma getirdim ama sanmıyorum. Ama sonunda zamanın sonundaki kaleye girişimizi yaptık ve bizi Miss Minute yüzlü iki heykel ve zaman koruyucularının dört heykeli karşıladı. Kırık olan bir tanesi önceki videolarda bahsettiğim Antik Mısır'a sürgün edilmiş bir zaman bekçisiydi muhtemelen. Güzel bir gönderme. Bu Miss Minute yüzlü heykelleri de aslında bir ilgimi çekti çünkü ikinci sezonda Miss Minute'in sadece bir yapay zeka gibi kullanılmadığını, aslında onda bir varlık olduğunu, bu şekilde gözüktüğünü falan da görülebilir. Yani bilemiyorum, garip gözüktü. Daha sonra Miss Minute He Who Remains deyince böyle biraz bir şaşırsam da M C U'nun yine karakter kombinasyonu yapması sonucu aslında bir Kang varyantı görmemiz beni gerçekten mutlu etti. Elma yemesinin şeytansal göndermesi, Loki'lere olan tavrının Loki'lerin Adem ve Havva olarak betimlenmeleri falan hoş küçük detaylar mıydı yoksa sadece Strange'e bir gönderme miydi? Bak sen elma ile ileri geri anca çözüyorken ben elmayı yiyorum yiyorum falan dercesine bir sahneydi. He Who Remains'in çizgi romandaki vasıflarını dolaylı olarak Kang varyantına yüklediklerini gördük. Bunu geçen haftaki videoda olası gözüküyor ve en istediğim ihtimal olarak Kang'in geleceğinden bahsetmişti ve geldi abi hani. Dahası karakterin orijini anlatıldı ve M C U'ya kalıcı izler bırakan bir sezon finali izledik. Ne kadar iyi ya diyebiliyorum. Ama yani şu da var, hep bol aksiyon severler, işte finalde her şeyin uçuk, uçuk kaçık şekilde göreceğini bekleyenler yine muhtemelen üzülmüş, bu sezon finalini sevmemiş olabilir. Ama bunun olacağını zaten Tom abimizin daha ilk bölümlerdeki açıklamalarından belliydi. Şunu demişti hatırlarsanız. En çok dört ve beşinci bölümleri seviyorum. Gidişatı çok aksiyonda iyi şekilde değiştiriyorlar demesinden belliydi yani. Bölüm içinde iki Loki'ye de bir sürü güzel teklifler yapıldı ve Loki'nin geldiği noktada o muazzam teklifleri geri çevirmesini görürken birazcık duygulandığımı söylemem gerekiyor. Eski Loki'miz olsa bir saniye düşünmez kabul ederdi ama hikayede yanan şimdilik bizim Loki oldu çünkü Sylvie farklıydı ve her zaman T V A'yı yok etmek istiyordu. İkinci bölüm videosunda lise kalemine değinmem iyi oldu bence. Bu bölümde Ravonna'nın bir başka haline o kalemin izini sürerek ulaştılar. Yani evet, T V A'yı uyandırmak veya içten çökertme olayları çok basit gösterildi ve hatta gösterilmedi diyebiliriz ama şimdilik iş görür diyebilirim. Ayrıca Ravonna dosyaları indirirken Miss Minute ortaya çıkıp al al bunları indir tam senlik şeyler dercesine ona sözde özgür iradeyi aramasına yol açacak şeyler gösterdi ve indirtti muhtemelen ki yani Ravonna Miss Minute aracılığıyla sevdiceği olacak Kang'e doğru yola çıktı bence. Kang kısmına bakacak olursak baştan kostümünün Immortus versiyonuna benzemesi beni çok ama çok mutlu etti ki E, zaten Immortus'u falan gösterseler diye birkaç haftadır söylüyorum. Zaten sondaki heykelde de asıl Fatih Kang versiyonunu da gördük. Her şeyi biliyorum tavırları ve Kang'in bu hali diziye bence gayet uygundu. Hatta Kang hakkında beklentimin çok çok üstünde bilgi verildi diyebilirim. Kang'in basbayağı orijini işlendi. Hatta geçen videodaki dediğim gibi bizzat Elite silahı gibi kullanmış ve multiverse savaşını bitirmiş. otuz birinci yüzyıldaki bilim adamı versiyonunun keşfi sonrası varyantlarıyla gelişe gelişe anlaşa anlaşa birçok isme ve üne sahip olup farklı zaman dilimlerinden istediği yerleri almış ki birbirleriyle de savaşmışlar ve yani dizi bildiğimiz Kang kimdir, nedir ve neler yaparlar temelini çok güzel bir şekilde basitçe anlattı. Son yıllara kadar olan tüm bilgisi tükenen ve ondan sonrasını bilmeyen bir Kang doğal olarak kendi motivasyonundan kopmuş ve tükenmişlik sendromuna girmiş vaziyette yorulmuş durumda. Loki'lere başa geçin teklifi bile yapıldı yani ki tam o sırada zaten eşikte geçildi ve en azından gördüğümüz altmış üç yeni dallanma açıldı ki bu da bildiğimiz üzere multiverse savaşları demek oluyor. Yani çok daha fazlası başladı. Şu anki M C U durumunda M C U'ya eski yeni birçok şey kolaylıkla monte edilebilir ve yeni düzende evrendeki yerlerini alabilirler. Yakın zamanda da bu multiverse başlangıcı sonrası bir Spider-Man No Way Home fragmanının gelmesini artık bekliyorum. Çünkü yani gelmemesi için artık hiçbir sebep yok. Multiverse temeli de atıldı. Loki'lerin kısa savaşı ve onları shipleyenlerin beklediği öpüşme sonrası Sylvie'nin bizimkini T V A'ya geri göndermesiyle ihanet eden Loki'ler sorunsalının ironik bir şekilde bizim Loki'nin başına gelmesiyle bir kez daha tarih tekerrür etti. Yani evet, Sylvie her ne kadar inkar etse de özünde o da bir Loki ve o da ihanet ediyor. For all the time, always sloganını söyleyenler ve Loki'nin geri döndüğü T V A çok büyük ihtimalle başka bir T V A, başka bir Mobius ve başka bir gerçeklik. Çünkü bizim Mobius ve B on beş ablamız artık T V A'ya inanmıyorlar ki bunları niye söylesinler. Zaten dev heykel kısmında gerçekten Fatih Kang olduğu bir T V A olduğunu da gördük. Ama buradaki tek soru işareti şu: Sylvie farklı bir gerçekliğe nasıl yolladı veya yollayabilir mi? Orası biraz karışık bir durumda bende ama fikriniz varsa yorumlara bekliyorum. Belki gözümden kaçmıştır veya bilmiyorum. He Who Remains Kang'in ölümü bizim asıl T V A yapısını değiştirip içerisindeki zihinleri falan hep etkiledi ve yeniden mi yarattı diye ikinci bir ihtimal daha aklıma geldi ama bence değil ya, hani farklı bir T V A, farklı bir gerçekliğe gitti diye düşünüyorum. Ayrıca Infinity War'da Banner'ın Thanos geliyor korkusu gibi bu sefer Loki'nin Kang geliyor korkusu inanılmaz etkiledi beni. Yani bu iki karakterin bu şekilde iki büyük kötüyü korkmaları ve muhtemel habercileri olmaları hoş bir paralellik M C U için. Çünkü bu Loki daha geçenlerde iki bin on iki savaşını başlatan ve taht meraklısı Loki'ydi. Şimdi zamanı ve gerçekliği kurtarmaya çalışan çok çok değişmiş bir Loki oldu.
Yani bilemiyorum, güzel ya, ben bu değişimleri seviyorum açıkçası. Loki'nin Doctor Strange Multiverse of Madness filminde gözükmesi veya bir şekilde dahil olması da bekleyebiliriz bence bu noktada. Hatta videoyu buraya kadar izleyenlere şöyle güzel bir düşüncemi de aktarmak isterim. Pandemi öncesinde duyurulan normal M C U takviminde WandaVision ve Loki dizisi arka arkaya çıkacaklardı. Acaba WandaVision'ın son sahnesindeki çocuklarını duyma sahnesi aynı zamanda Loki'deki multiverse dallanmaların açılması ile aynı anda olmuş olabilir mi diye düşünüyorum. Zaten Wanda Darkhold'u hatim ederek çocuklarına ulaşmaya ve kaosu daha da öğrenmeye çalışıyordu. E tam o sırada da multiverse dallanmaları başlasa ve farklı bir zamandaki çocuklarını duysa falan. Yani bilmiyorum, olur gibi sanki deyip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Marvel dizimiz on bir Ağustos tarihinde çıkacak olan What If. Bakalım o nasıl olacak, göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.